Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Evet değerli izleyiciler, Adana 5 Ocak Stadyumundayız. Fatih Terim Stadyumundayız. Tribünlerde güzel görüntüler var. Adana DemirSpor sanırım evet 4-4-2 sistemiyle çıkıyorlar sahaya. Düdük geldi ve mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Deli, Alper, Belhanda, kenar çizgisine doğru.
Etkili olabilir.
Mario Balotelli. İyi iş çıkardı kaleci.
Çok iyi iş çıkardı.
Zamanında müdahale. Şimdi pasını aktarıyor. Ve Hasic. Serkan. Kartal. Serkan. Pasını sola aktardı. Hasic. Balotelli. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Kartal. Ve Del Valle. Del Valle iyi taşıdı topu, kaptırmadı. Kontratak başlıyor. Stamboli. Hasic istekli, gayretli görünüyor. Mario Balotelli. Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir. Emre Nefis bir pas. Zamanında bir müdahale.
Güzel zamanlama.
Emre. Şimdi bir karşı atak hazırlığı. Bambo sol oynadı şimdi. Boşta kaldı o noktada top. Ercan. Emre. Serkan. O noktada iyi sürükledi. İstediğini yapamadı orada. Defans müsaade etmiyor. Lumak geçit vermedi orada. Ve Hasic. Tayyip Sanuç kaptı topu. Hakemden faul kararı çıktı.
Karar doğru.
Sarı kart mı? Hayır, hakemden sözlü uyarı geldi. Belhanda. İleri oynadı. Balotelli. Ve Hasic. Hasic oldukça gergin görünüyor. Yapılan müdahale faul. Az farkla kaçtı fırsat. Birsayevic. Birsayevic ileri uzattı pasını. Boş alana doğru gönderdi. Hala sürüyor şansları. Kartal. Şimdi Hasic. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
O alanda bir top kaybı. Vargas.
Assombalonga. Irsajevic uzaklaştırıyor topu. Adana DemirSpor topu tekrar kazandı. Mario Balotelli. Mario Balotelli. Top ağlarda gol! Top filelerde. Top filelerde gol oldu. Adana DemirSpor golü bulmayı başarıyor. Mavi Şimşekler golü buluyor. Taraftarlar coşkulu, mutlu. Büyük bir sevinç var tribünlerde. Mavi lacivertliler golü buldu. Adana DemirSpor ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi.
Golün geleceği çok belliydi. Adamlar uğraştılar, uğraştılar, attılar. Evet, şimdi 1-0 öndeler.
Evet, skor 1-0. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Mario Balotelli çizgiye yakın. Şimdi bir orta şansı. Uzaklaştırdı topu. Hasic uzun bir pas aktarıyor. Rakibini takibi sürüyor orada. Svensson. Gelişiyor atak. Svensson. Ortalıyor Svensson. Mustafa. Adana DemirSpor ilk yarının son anlarında buldular golü. Sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0, maç devam ediyor. Top dışarıda, taç. Şut İçeride top bekleyen isimler var. Vurdu kafayı. Olmuyor. Sonuçsuz kalıyor. Ve çalan düdükle birlikte maçın ilk devresi sona eriyor değerli izleyiciler. Az sonra tekrardan buradayız. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Adana DemirSpor ilk yarıyı önde tamamlıyor. İkinci yarı heyecan sürecek kaldığı yerden. Ve ikinci yarı başlıyor. Evet sevgili izleyiciler, bu arada her iki takımda da bazı oyuncular koronavirüs testlerinin pozitif çıkması sonucu kadrodan çıkartılmıştı, hatırlayacaksınız. Serkan. Serkan Göksu öne doğru uzatıyor. Ve Yunus Akgün. Mustafa Eser geçmesine izin vermedi. Serkan Göksu kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Bamou. Pas sol kanada. Hasic. Gol ve serbest vuruş. Eva Ersejevic. Younes Belhanda iyi taşıyor topu. Pas çok iyi. Vargas topu kazandı. Kartal sağ boşluğu görüyor şimdi. Kalecinin kontrolünde top. İleri uzattı. Uzak mesafeye doğru bir pas gönderiyor. Kanada oynadı. Delvaye vuruşunu yaptı. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler. Evet, gol anını yaşıyoruz. Çok yüklendiler, çok aradılar ve sonunda savunma açık verince bu fırsatı iyi değerlendiriyorlar ve golü buluyorlar.
Maçın başından beri zaten savunma ciddi açıklar veriyordu. Ama bu hata pahalıya patladı.
Evet hocam, kesinlikle katılıyorum. Oyuna az önce girmişti, hatırlayacaksınız. Mutluluğu gözlerinden okunuyor. Hocasıyla paylaşıyor mutluluğunu. Gerçekten özel bir an.
Çok özel bir an tabii bu. Güzel, önemli bir gol attı.
Bakalım kalan dakikalar neler getirecek.
Atılan bu gol maça yeni bir boyut kazandıracak kuşkusuz. Şimdi işler farklı olabilir. Ercan. Ümraniyespor biraz fazla oyaladı topu ayağında orada. Lumak ileri uzattı topu. Savunma önde yakalandı. Bir kontra atak fırsatı olabilir şimdi. Assombalonga. Kartal. Hasic. Serkan. Ercan Coşkun ileri uzattı pasını. Deli. Deli öne doğru uzatıyor. Mario Balotelli. Olmuyor. Kaçıyor pozisyon. İleri uzattı. Hasic. Serkan. Düdük geldi. Karar faul.
Pozisyon faul. Doğru karar.
Ve Del Valle. Irsayevic. Kanatları kullanmak etkili olabilir. İkili mücadele. Önemli bir müdahale yaptı orada.
Helal olsun. Hamle güzeldi.
Mario Balotelli. Şimdi pasını aktarıyor. Hasic. Serkan. Mustafa. Gulumak. Serkan. Irsayevic. Kartal. Mevlüt Erdinç. Pası kanada. Araya girdi, kaptı topu. Ve Kartal. Şimdi şut çekebilir. Harcıyor fırsatı. Kaçıyor fırsat. Ve oyuncu değişiklikleri gerçekleştiriliyor.
Evet, bu dakikalarda oyundan düşmüşlerdi zaten. Güzel hamleler.
Evet, hocamızın da dediği gibi oyundan düşmeler vardı ve böyle bir hamle geldi şimdi. Bakalım bu hamleler maça nasıl etki edecek? İzleyip göreceğiz. Şimdi iki değişiklik birden yapılıyor.
Vargas. Del Valle müdahalesi var, karar faul. Stamboli. Yunus Akgün. O noktada bir top kaybı. Stamboli. Son bölümlere giriyoruz. Baktı kaleye, bir vuruş. Şimdi Mevlüt. Evet, heyecan dozu yüksek bir maç oluyor. Napoleoni bir pas. Emre. Emre nefis içeri kesti. Tehlikeli olabilir. Kaleye vurdu. Top ağlarda gol! Top filelerde. Top filelerde gol oldu. Ümraniyespor golü buluyor. Kırmızı beyazlılar golü bulmayı başarıyor. Tek ses taraftar grubu gözüme çarpıyor şimdi. İnanılmaz bir coşku var o noktada. Bu golü kutluyorlar. Teknik ekipte inanılmaz bir sevinç var kenarda. Bu golü alkışlıyorlar. Kırmızı beyazlı ekip Bereket Sigorta Ümraniyespor golü bulmayı başarıyor. Büyük sevinç var tribünlerde. Aradıkları golü buluyorlar. Muazzam bir geri dönüş hikayesi bu hocam.
Kesinlikle öyle abi. İsteyince oluyor.
Çok doğru söyledin hocam. Yaptığı hatanın bedelini ağır ödedi savunma. Maçtaki ikinci golünü kaydediyor. Evet, çok etkili bir performans sergiliyor bugün değil mi hocam?
Çok etkili bugün.
Gerçekten muazzam bir performans. Ümraniyespor üstünlüğü sağlıyor, öne geçiyor. Şut şansı. Ercan ileri oynadı. Napoleoni. Emre Nefis bir çıkış yaptı şimdi. Topla süratli. Ve Emre. Napoleoni. Emre Nefis top bekliyor. Kaleye doğru. Olmuyor. Sonuçsuz kalıyor. Stamboli.
Serkan Göksu kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Pirsayevic. Oğuz. Vargas. Top el değiştirdi. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona eriyor. Adana DemirSpor resmen galibiyeti elinin tersiyle itiyor. Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Bu yayında emeği geçen PES FIFA Global ailesine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.